Yüz Yüze'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu haftalık ben varım yine ee, ve Volkan abi tabii ki her zamanki gibi. Volkan abi hoş geldin.
Merhaba Mert.
Nasılsın abi?
İyiyim, sağ ol sen.
Ben de abi sağ ol. Ee, çok hızlı bir şekilde hemen e, programa başlayalım istersen. Ee, sen dün Ali Koç'un basın toplantısındaydın.
Başlayalım. Evet.
Ee, Ali Koç'un e, özellikle M H K'nın kararıyla ilgili açıklamaları vardı. E, direkt sana onu soracağım. Çünkü bir sürü açıklaması vardı. Sen genel olarak bu M H K'nın e, kararla ilgili açıklamalarını nasıl buluyorsun abi?
Genelde bu tip açıklamaların çok fazla ses getirmemesi istenir. Ee, ama şöyle bir durum var ki bence Ali Koç'un açıklamalarında son derece değerli ifadeler var. Fırat Aydınus'a M H K Başkanı diyor ki neden sakallarını uzattın? İşte hem vücudumu hem sakallarımı dinlendiriyorum. Ya senin dinlenmenle benim bir alakam yok diyor. Şimdi Ali Koç'un anlattığı böyle bir hikaye var. Ve buna yirmi küsur tane hakemin şahit olduğunu söylüyor. Bu ne demek? M H K Başkanı hakem atamıyor demek. Ali Koç'un anlattığı ifadeyle söylüyorum. Bunu ben söylemiyorum. Bu son derece önemli. Fenerbahçe değil sadece Türk futboluna açıklanması gereken bir durum. M H K Başkanı'nın hakem atamaması iddiası çok önemli bir iddiadır. Çok konuşulması, çok konuşulması gereken bir iddiadır.
Çok çok ciddi, çok ciddi bir iddia.
Bu bir. İkincisi, Fenerbahçe özelinde de anlattı, konuştu bize yapılanlar vesaire ama mesela bir hakemin bir maç sonrası dört ay cezalandırıldığını, benzer hatalar yapan başka bir hakemin iki hafta cezalandırıldığını söyledi. Şimdi böyle usulsüzlükler, böyle adaletsizlikler varsa işin içinde, bu eski M H K'yi de katarak, Serdar Tatlı dönemini de katarak konuştu bu arada. Böyle usulsüzlükler, böyle sıkıntılar varsa bence federasyonun da veya Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nın da çıkıp bu konulara dair bir açıklama yapması lazım. Bu bir. İki, e, M H K Başkanı diyor ki atamaları ben yapıyorum. Ali Koç da diyor ki hayır, senin yanında bir adam var. Ona talimat geliyor, hakemleri o atıyor. E, M H K Başkanı e, diyor ki işte şu hakemi şu, şu yüzden dinlendirdik. Hür olmadıkları için bu hakemleri listelere yazdık diyor. Hür olmadıkları, özgür olmadıkları için. Düşük puan alan, gözlemciden düşük puan alan hakem ertesi hafta maç alıyor. O gözlemci on bir, sekiz Mart olayında liste dışı kalıyor. Şimdi işin çok enteresan noktaları var. İlginç noktaları var. Sanki bir iki başlı yapı gibi bir durum var ortada. Bir tarafta hakemler, gözlemciler, diğer tarafta işte M H K Başkanı'nın da etrafında bulunduğu epey ciddi, epey iddialı bir grup. Atamaları belirleyecek kadar güçlü bir grup. Bunun bence Türk futbolunda çok ciddi bir deprem yaratması lazım. Ama bakıyorum Fenerbahçe dışında da konuşan kulüp yok.
Hiç kimse.
Memnun demek ki herkes hayatından.
Ya Ali Koç'un bir de açıklamalarında şöyle bir e, cümle vardı. Yanlışsam beni düzelt abi. Bu kararlara dahil olmayan bir kulüp olarak gibi bir cümlesi var.
Evet, bazı kulüplerin de bu kararlara dahil olduğunu söyledi. Şimdi isim vermiyor ama mesela bir kulüp, daha doğrusu bir şehir bir ülkeden büyük sayılıyor diyor. Bence orada Trabzon'dan bahsediyor. Ben öyle anlıyorum.
Yani evet, büyük ihtimal.
Verdiği maçlar örnekleri Rizespor ve işte sevk edilmeden ifadesi alınan oyuncu diyor. Benim tahminim Josef de Souza Beşiktaş. Tarihte yok diyor bunun örneği. Yani bu üç kulübü isim vermeden bu üç kulübü söylüyor. Şimdi ben Fenerbahçe yöneticisi olmadığım için bunu söyleyebilirim rahat bir şekilde hangi kulüpler olduğunu.
Bu üç kulübü Fenerbahçe Başkanı ortaya atıyor. Ama isim vermedi. Muhtemelen işte ilişkiler bozulmasın vesaire.
Tabii.
Şimdi bu üç kulübün ismini vermeden eleştiriyor ama mesela o kulüplerden de ses çıkmıyor.
Evet.
Veya efendim daha farklı diğer kulüplerden, mesela Galatasaray'dan veya bu kulüplerin içinde yer almayan başka kulüplerden ses çıkmıyor. Fenerbahçe'nin zaten hakemlerle doğru bir ilişki, ya doğru demeyeyim ya da şöyle söyleyeyim. Hakemlerle sıcak ve yakın bir ilişkisi olsa, M H K ile sıcak ve yakın bir ilişkisi olsa zaten ortada bu tip olaylar yaşanmaz. Bütün büyük hakem felaketleri neredeyse Fenerbahçe'nin başına geliyor bu ülkede. O yüzden Fenerbahçe'nin bu olaya dahil olmadığı Ali Koç'un söylemesine gerek yok, zaten ortada.
Tabii.
Ali Koç diyor ki ben doğruyum. Doğruyu ben yapıyorum. İyiler mutlaka kazanacak. Valla valla bu ülkede emin değilim yani. Böyle çok etik davranışların, doğru davranışların sonuç getirdiğini ben pek görmedim bu ülkede. Geçmişte de bunun örnekleri var. doksanlı yıllarda da var, iki binli yıllarda da var. Ali Bey bir yol belirlemiş, kendine o yoldan gidiyor ama inşallah o yolun, o tünelin sonundaki ışık karşıdan gelen trenin ışığı değildir yani. Çünkü gerçekten ben bu ülkede özellikle bu hakem hakem işlerinde böyle etik falan davranıldığında bir sonuç alan kulüp görmedim. Hiç kimse de sizi aa etik davranıyorsunuz ne güzel alkışlayalım falan demiyor, onu da söyleyeyim yani. Çok açık.
Aksine tam tersi oluyor.
Maalesef. Maalesef bu belki şu an benim söylediğim belki gençlere kötü örnek oluyor ama işin gerçeği bu.
Gerçekler.
Bu ülke, bu ülkede böyle.
Aynen öyle. Abi bir de hakemler demişken bir de yabancı hakem istediğini söyledi. Yani yabancı hakeme olumlu yanıt veririm dedi daha doğrusu.
E şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Ee,
Şimdi olumlu yanıt vermiyorum dese dahi Süper Lig listesi on beş kişiye düştü.
ya, evet, hakem kalmadı.
Bu hafta Zorbay Küçük on beş değil hatta üç tane de bıraktı, on üçe, on ikiye düştü. Bu hafta Zorbay Küçük'e maç verilmeyecekti. Ama bu, bu hakemlerin maç bırakmaları Zorbay Küçük görev aldı. Şimdi haftaya iki tane hakem hata yaptı. Kötü maç yönetti. Dinlendirmek istiyorsun. Kim yönetecek? Soru işte.
Hakem kalmadı.
Yabancı hakem zaten olmak zorunda şu an fiilen. Fiilen olmak zorunda. Hani kulüplerin evet hayır demesine gerek yok. Ha alt seviye hakemleri Süper Lig'e çıkaracağız diyorlarsa o başka. Ama şu anki görüntü zaten yabancı hakeme doğru gidiyor. Hatta bir adım ötesi acaba yabancı M H K mi getirsek?
Tabii direkt yeni bir yapı olarak.
Yani bence en sağlıklısı bu. Hiç kimseyle göbek bağı olmayan, efendime söyleyeyim yabancı, Türkiye, Türkiye'yi tanımayan, Türkiye şartlarını bilmeyen, sadece hakem değerlendiren bir yapı.
Türkiye'yi tanımayan.
Bence en doğru yapı bu.
O kesinlikle en doğrusu olacak. Tabii birazcık tabii dört büyüklerin de isteği kendi maçları için birazcık adaleti isteme sebepleri de aslında oradan geliyor. Hep kendilerine yardım, yabancı hakem gelsin, bize hep doğru kararlar verilsin isteği var.
Evet. Yo yani ligin tamamı da yabancı hakemler tarafından yönetilebilir. Bu saatten sonra her şey mübah. Yani bu iddialardan, bu iddialardan sonra her şey mübah.
Tabii artık yani
<clears throat>
yayın ihalesini soracaktım abi. Yayın ihalesinin içinde e, şu an için dedi e, federasyon doğru yönde ilerlediğini e, söyledi. Katılıyor musun sen Ali Koç'a?
Valla o konuyla ilgili açık söyleyeyim. Perde arkasında neler yaşandığına dair çok fazla bilgimiz yok. Yani o konuyla ilgili çok yorum yapamıyorum. Sadece şunu söyleyeyim. İhale şartnamesine uygun bir teklif olmadığını söylüyor yayıncı kuruluşun teklifinin. Yani dolar bazında bir teklif sunulması gerekirken T L bazında bir teklif sunulmuş. Bu bile bence bazı şeyleri ortaya koyuyor. Sadece bunu söyleyeyim. Ama ilerleyen dönemde iki taraf anlaşır, bir fiyatta uzlaşırlar. O zaman başka şeyler konuşuruz. Ama görünen o ki şu anda yayıncı kuruluştan uzak gözüküyor ihale.
Evet, şu an için öyle. Abi bir de hemen e, son olarak hoca işini soracağım. Çok kısa geçiştirdi Ali Koç. Şu an yeri değil dedi. Belki dedi ama en kısa zamanda da hani beklediğinizden bile dedi. Kısa zamanda haber alabilirsiniz dedi.
Evet.
Oradaki gelişme nedir abi?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Benim duyduklarımı aktarayım ben. Ali Bey zaten çok fazla bir şey söylemek istemedi. Löw konusu çok ciddi durumda. Çok olumlu gidiyor. Bir anlaşma resmi imza olmamakla birlikte Fenerbahçe gelecek planlarını Löw üzerine yapıyor. Bununla birlikte Jesus, Schmidt, Farke, Bielsa gibi aday teknik adamlar var. Ama şu anda bunlar artık inaktif durumda. Yani pasif durumda. Löw'le aktif görüşmeler devam ediyor. Löw'le anlaşma sağlanmazsa bu isimler yeniden gündeme gelebilir. Şu anda Joachim Löw Fenerbahçe'nin bir numaralı adayı ve anlaşmanın çok yakın olduğunu söyleyebilirim.
E, yani artık o zaman Löw'ün çevresinde ilerliyor bu işler. Senin son aktardıklarına göre.
Yani e, yapılanmayla alakalı, transferlerle alakalı dahi bilgi alındığı konuşuluyor. Fikrinin alındığı konuşuluyor. Artık bu noktaya geldiyse iş çok yüksek ihtimalle olumlu sonuçları diyebilirim. E, Löw de iyi bir teknik adam. Bence Fenerbahçe için doğru seçim. Tecrübeli, tüm futbolcuların, başta futbolcuların saygı duyacağı, devamında camianın sabredebileceği bir teknik adam. Bu yüzden ben Fenerbahçe'nin doğru bir tercih, doğru bir karar verdiğini düşünüyorum şahsen.
E, abi o zaman çok teşekkür ederiz. Ali Koç'un açıklamalarına değindik.
Bu arada şunu eklemem lazım.
Tabii.
Ee, Ali Koç'un açıklamalarına. Yani bir taraftan eleştiriyor, bir taraftan böyle diyor denmesin. Bence o noktada doğru bir duruş sergiledi. O da şu. Trabzonspor'un hakemlerle şampiyon olduğunu kimse söyleyemez dedi.
Evet.
Çok doğru bir duruş bu. Fenerbahçe açısından atılmış bir dostluk mesajıdır, dostluk adımıdır. Ee, bunun iyi okunması lazım. Biz her sezon şu takımı hakemler şampiyon yaptı, bu takımı hakemler şampiyon yaptı diyen spor yorumcularının yöneticilerinin yetiştirdiği bir nesiliz. Bunu gelecek nesillere taşımayalım. Şampiyon Trabzonspor'sa hakkıyla olmuştur. Trabzonspor üç büyüklere İstanbul'da yenilmemiştir. İki tanesini mağlup etmiştir. Kendi sahasında da son derece iyi sonuçlar almıştır. Bu sezon futbol olarak tüm Türkiye'nin takdirini kazanmıştır. Ha, Fenerbahçe maçlarında hakem hatası olmuş olabilir. Ama bu bütün bir sezonun aa siz hak etmediniz kardeşim denmesini gerektirecek bir durum değildir. Fenerbahçe, Trabzonspor, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç Trabzonspor'un bu sezonki performansı hakkında yaptığı yorumla bence çok doğru ve çok dürüst bir duruş sergilemiştir. Kendisine ben buradan bir spor yorumcusu olarak teşekkür ediyorum.
Kesinlikle abi. Biz de e, spor severler, takipçiler olarak teşekkür ediyoruz kendisine. E, sana da çok teşekkür ederiz abi. Ağzına sağlık. Aynı zamanda geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim.
Teşekkürler, sağ olun.
E, haftaya tekrar görüşmek üzere diyelim o zaman. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.